Ser Kuçko Sıddık Beyefendi. Kurmiyor bizim kırmızımız. Headshot'ların kralı. Dünyanın en iyi oyuncusu.
İçinde, evin içinde onlar.
Lan bunda hile var. Gel Sadi, gel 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 gel. Dur gençler şimdi. Lan oğlum biz bunları bot halimizle alırsak var ya. Bu ne yapıyor oğlum? Sen White 444'sün. Lan tek başıma 1 vs 4 atıyordum lan. Yattı bu. O nedir oğlum? O ne? Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Beni sorarsanız ben deyim. Sizlerle beraber hırrım gibi bir Free Fire videosu ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu 3-0'dan 4-3 yapmaya çalışacağız EÇ dereceli de. Gençler videoyu geçmeden önce kanala abone olup ve videoya like ve yorum atarsanız elleriniz temiz kalır. Ben hani hijyene değer veren, hijyeni seven bir insan olduğum için eğer bu dediklerimi yaparsanız elleriniz tertemiz olur. Yoksa sıkıntı çıkar. Bugünlük 3 tane konuğumuz var gençler. 3-0'dan çevirme denemesi için bu arkadaşlarımı davet ettim. Hepiniz videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben size arkadaşlarımı kısacana tanıtayım gençler. Ser Kuçko bizim Sıddık beyefendi. <laughs> Drankurmiyo bizim kırmızımız. Headshot'ların kralı. Dünyanın en iyi oyuncusu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aqua'cım sana soruyoruz. Bu maçı çevirebilir miyiz?
Yani grupta ben olduğum için tabii çevirebiliriz.
Kendine güvenli bu arada Serkuçko'muz. Drankurmi sana soruyoruz. Sence bu maçı çevirebilir miyiz? Tabii bak bu da kendine güveniyor aslanlarım. Serguyo sana soruyoruz. Olene mele dur daha sormadık mı de deniyor. Direkt cevap veriyorsun. Neyse gençler başlıyoruz. İnşallah kazamız mübarek olsun. Hile gelmezse 10 numara 5 yıldız bir video çıkarmaya çalışacağız.
Bismillah, Bismillah diyerek başla.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gençler hile gelmez. Valla biz hani videodan önce 3-4 maç dedik, bir deneyelim gençler kaydı açmadan. Lan öyle bir hile geliyor bak, 3 maç üst üste hile geldi. Bak burada chat yazanlar zaten hepsi hiledir. Şöyle göstereyim bak şunlar. Şöyle de bakın. Chat mesela şu Baldwin. Hani burada da duvarın içinden falan geçiyordu ha. Hani normal bir şey değildi bu. Normal olsaydı oynardık gene. Ama duvarın içinden geçtiği için bizi kutendin yaptı açıkçası. Ama biz bugün bu videoyu çekeceğiz. Çekeceğiz derken yanlış anlamayın ha, video çekeceğiz. Aklınız başka yerlere gitmesin.
Anladınız siz. Neyse. Şimdi oyuna da başlasa çok iyi olacak da.
5 minutes later.
Hele şükür oyuna başladı ya. Şimdi bakalım karşıya inşallah hile gelmemiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Tamam, hile yok sanki. Güzel.
Sanki hile yok, doğru.
Güzel, hile yok. Aynen hile yok. Güzel, güzel. Hiçbir şekilde bir silah almayın. Gelin benim arkamdan oynayacaksınız, tamam? Aynı şöyle gelin ha. Bak o gittiğim gibi sırasıyla gelsek daha iyidir adamlara. Hadi gençler, size güveniyorum, yapabilirsiniz. Ulan Serguyo silahla koysana Mediterraneo. Bence alırız bunları. Sağdan gel. Sağda gel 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 gel. Dur gençler şimdi. Lan oğlum biz bunları bot halimizle alırsak var ya. Bu ne yapıyor oğlum? Sen White 444'sün. Lan tek başıma 1 vs 4 atıyordum lan. <laughs> Dur dur. Bunların içinden geçeriz. Adamlara AFK halimle bile 1 vs 2 attıysam sakin olun. 10 numara 5 yıldız bir video geliyor. Bu arada benim dişlerim gençler böyle bakmayın hani düştüğüne. Ben armut çok seviyorum. Armut da çok sertti. Ben ısırdığım an dişlerim gitti.
Aynen aynen.
O nedir oğlum? O nedir lan?
Arkana dikkat et.
Abi parmak marmak atıyor. Tövbe estağfurullah. Ne sapıksın ya. Parmakçıdır bu da bizim. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? İstiyorsanız SS'inizi de alalım. Hadi gidelim yavaş yavaş. Bizim Sergio'muz önden gidiyor. Çünkü kendine çok değer veren bir insan. Koşma koşma Mediterraneo koşma.
Diyor bize.
Neyse sakin sakin.
Triple kill.
Rakipler şimdi diyor biz bunların içinden geçiyoruz. Eli mitedir mitedir nedir? Artistçe oynamaya çalışıyor ama bu artistçe oynamanız bize sökmez. Biz bu memleketin babalarıyız, babaları. Ayık olacaksınız, itaat edeceksiniz.
Hele şu babalara bak.
Tamam, video bitti. Bence bu sefer uzanarak gidelim. Silahını geri iade etsene.
Tamam.
Gelin bu sefer uzanarak gideceğiz, tamam mı? Gel. Hadi aslanlar, hadi. Hadi aslanlar, yapabiliriz. Oğlum bu ne yapıyor lan böyle? Selam Serguyo. Ha geldiler.
Sanki askeri eğitimi alıyor.
Oğlum bana buz attılar lan. Hadi hadi.
Double kill.
Tamamdır. Şu an adamların içinden geçme zamanı.
<clears throat>
Cephaneleri toplayın. Al cephaneleri. Al UMP'leri. Al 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 al.
Seri bir şekilde al. İstekleri gönderin her şekil. Gönderdim, bir tane de AK alalım, uzaktan mesafeden işimize yarayabilir.
İstek atın, ben size buz falan alayım yelek.
Yok lazım değil zaten. Gelin beraber oynayak direkt, bu sefer bu maçı bitirelim bence. Gelin. Şu sağdan gidelim. Gel Yılmaz.
Buradan.
Bence olduğumuz yerde pusalım, geldikleri gibi üstlerine atlayak. Ne diyorsunuz?
O da olur da şu öndeki evde pusalım ama bu değil.
Tamamdır, gel, seri gelmeniz lazım ama. Gel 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 gel, toplan toplan. Tamamdır, burada bekle.
Tamam, herkes nerede dursun.
Oturun, ifşa olmayalım. Buradan kimse gelmedi bu arada. Ayak var. Gördüm.
Önümde. Çift AVM'si var.
Yattı biri. Çektim ben. 69 yedi bu arada karşındaki.
İkisi önümde.
Helal.
Helal.
Diğeri nerede? Bana salın onu.
Evin içinde, evin içinde orada.
Lan bunda hile var.
Aha.
Alırsınız. Helal. Dur dur, hile var. Bekle bekle dur. Alacağız ama bunları, bekle. Hile olmasına rağmen alacağız bunları. Sakin, relax relax relax.
Çift AVM attım buraya, istiyorsan gel at.
Yo, çift AVM değil ya, UMP ile falan oynadım ben. Şuradan CV'de atabilecek var mı bir tane? Helalsin. O hile miydi yoksa şans eseri mi vurdu? Ben bir şey anlamadım ki.
Hile hile. Oyunun başında da söyleyecektim de dedim bir görmeden şey yapmayayım da hileydi.
Alırız gel. Beraber oynarsak alırız. Öne doğru bir tane buz açarım ben.
Ben oraya bomba gönderiyorum.
Buradan kimse gelmedi sanırım. Aynen.
Burada burada önüm. 7-1 AVM.
Şu solda da var bir tane. Sağ pardon. Bombası olan var mı? Direkt buna göndersin bir tane. Helalsin, Biden'ı çekmeye bak. Ben direkt şuna giriyorum bu arada.
Aydın'ı çeken. Kendi base'inde.
Oğlum burada kimse yok muydu lan?
Önümde önümde.
Burada vardı ya. Hile burada. Oğlum hile değil mi lan bu?
Helal.
Az önce şansa mı vurdu acaba? AVM'leri yoktu. Az önce AVM'leri vardı.
Bence çift AVM'si yoktu, aynen öyle.
Dur dur alacağız, bekle. Bu zaten önceden hani normal videoda falan olmadığım zamanlar karşıma geliyordu. Hilelerle giriyordu. Panellerle oynuyordu açıkçası. La gençler, bu oyun platformunda zevkinizi yaşayın. Bırakın şu hileleri ya. Vallahi var ya, insanın hani hevesinin içine ediyorsunuz açıkçası. Gel beraber oynayalım. Salmayak bu oyunu bak.
Az daha gidiyordum lan, dur be. Sağ tarafta. Yattı bu. Adamını tutuyor ya. Biriniz benimle oynasanız da şunları bir çekelim.
Geliyorum.
Önümüzdeler ha, dikkat et.
Bekle bekle, önce bomba atacağım. Bekle, girme. Tamam gir.
Yattı biri.
First blood.
Diğeri de yatmış zaten. Helal.
Double kill.
Helal.
Helalsin takım. Nice takım. Nice takım. Aferin size. Tamamdır.
Şu elde alsak tamam.
Son maç. Son maç. İnşallah çevireceğiz gençler. Ya Allah bismillah. Alacağız. Gelin beraber oynayalım, alırız zaten. O kadar şey değiller. İlk round sanki o diğeri böyle değişik vurdu da şimdi normal, hani sanki hile değil gibi.
Bence bu el çift AVM alırsa sıkıntı olabilir. Birlikte oynayalım, alırız aslında.
Direkt bombanız varsa benim oyunum takıldı lan. Baştan oyunum takıldı. Tamamdır, çözdüm. Yapma. Bekle.
Vurdum vurdum, gel gel, bir ikimiz tutarız.
First blood.
Tut, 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 tut.
Hile bu arada.
Aha.
Yunus helalsin.
Helal.
Bekle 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 bekle.
Bitir bitir bitir.
Ayak izi var. Hile düştü.
Hile düştü tamam. Onu da bitir, onu da bitir. Helal.
Yatın lan aşağı. Lan oğlum hileniz falan kurtarmaz ha sizi. Tamam mı? Hile falan kurtarmaz sizi. Yapacak hiçbir şey yok. Buranın agası da biziz. Paşası da biziz. Kralı da biziz. Nice. Gençler, videomuzu gördüğünüz gibi hilelere rağmen ne bileyim mesela videoyu çekme isteğimizi hiçbir zaman kesmedik. Sizlerden de ricamdır hani videoya destek amaçlı, bana destek amaçlı video kesinlikle bak ama kesinlikle like'ları yapıştırın, abone olun, bildirimleri açın. Bunlar zaten ücretsizdir. Videoyu da buraya kadar sarmadan izleyen arkadaşlarıma da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Canımsınız, iki gözümsünüz. <laughs> Bıçağıyla. Videoyu sonlandırıyoruz. Her şey için ama her şey için sağ olun. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize. Seviliyorsunuz. Kapat.